Bak. Bak bak bak. Özgür amcasını çok seviyor. Amcası. Haydi bakayım şu. Hadi bakayım. Tombiş. Adı neydi bunun? Hiç adı yok. Siz bunu adı da koymadınız.
Ali dayı.
<laughs> Yolcu can.
Gel gel. Ali dayı gel.
Minnoş.
Ali dayı gel gel. Sana sen kucağına gelecek.
Minnoş.
Gel çıksın çıksın.
Annem diyor ki seni de seveceğim diyor. Gel. Gel kucum gel gel. Oy. Seni de severim ben diyor. Bacak atmış bir de bana.
Ona televizyon izliyor ya. Ben açacağım tamam.
Ne izlemek istiyor?
Şey dedik.
Aa, sen ona video mu izletiyorsun?
Gel ya.
Bak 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 bizimkine bak. Onu açmış videoyu. Video izledi.
Şey biz televizyon izliyor.
<laughs> Hmm, sen bunları mı izleye izleye büyüyorsun?
Gel. Gel. Aa başla başla bak. Aa başla da gel. Ne yattı izliyordu yani.
Güzel köylü mü oyun mu izliysen mi izleyeyim?
Beraber izliyor.
Beraber mi izliyorsunuz?
Şöyle şöyle yaparım seni. Şöyle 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 yaparım seni.
Çok tatlı, çok tatlı, çok çok az bak az bak az bak az bak az bak.
Şöyle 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 yaparım. Şöyle şöyle şöyle.
Az bak az bak. Abi ısırırım seni diyorsa, hayır ısırırım yok. <laughs> Hiç tatlı değil.
Ooo, ısırmayalım ağzına. Yengene çay versene, yengene çay ver dışarıya.
Ha, vermedim mi? Tamam. Sevsinler onu.
<laughs>
Evet. Az bak, az bak. Az bak, az bak, az bak, az ver de diye ben diye.
Korkma korkma.
Ama sesini az kısar mısın canım?
Kalkıyorum burada.
Videonun. Kuzucuk. Bir bak bakayım kuzucuk. Az bir bak, az bir bak. Minnoş.
Bak orada bak.
Minnoş deyince bakıyor musun sen? Bakıyor musun sen? Ne kadar seviyor bak, nazar değmesin. Özgür'ü çok seviyor bu canım. Bizim burada bir de yumurtacı var. Oradan çıkıp geliyor. O buraya geliyor. Buradan onlar alıyor. <laughs> Nerede kaldı bizim bu kedi ya? Değil mi yavruş kuşum? Çok seviliyorsun sen mahallede. Maşallahın var senin. Acık gözlere bak gözleri. Ay utandı ya Rabbi.
Sabah da seni bir dilim peynirini yedim de.
Ye çocuğum. Ye çocuğum.
Bir dilim peynirini yedim de.
Kuzucuğum. Al bir bakabilir miyim kuzuma?
Bir toz peynirini yedim de yumurtayı orada yedim. Yumurta içtim de. Buraya geldim de peynir yedim de. Üzerine de.
Oo, yumurtayı da içip geleyim. Çocuğum iyi bakılıyorsun değil mi sen bu aralarda? Severim seni. Severim seni. Al gözlere bak göz. Evet, bizimki izin alsa eve götürecekmiş onu. <laughs> Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben bu sabah erkenciyim. Erken, daha erken geldim. İşe gidecek çünkü yine Özgür. Çok tatlı ki orada Minnoş'u seviyoruz. Daha ismini koymamışız ama nasıl bakıyor bana? Ne yapıyor bu diye.
Beyaz gül, beyaz gül.
Beyaz bak bak bak.
Bak. <laughs> Hemen hemen şey, şeyine kaşıyor.
Demek ki eve götüremeyiz. Koltukları nasıl sırtılıyor?
Kaşıyor, bir şey yırtmıyor, yırtmıyor, çekmiyor. Bak kendini ileri çekiyor, şey yapmıyor. Tırnakla kesiliyor ona.
Ha.
Tırnakları kaşınıyor onun şu anda.
Onun tırnağı kesilecek olmuş ama.
Kes.
Ben yapamam ki onu. Onu şey yapar, İlker Bey yapar.
Kes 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 kes.
Demişti ki ben yapabilirim, onun tırnaklarını keserim demişti. Ben çünkü çok zor. <laughs> O işi üstlenemedim.
İlker sen sor hadi gidelim mi yumurtacıya? Adamlar diyor ki bu kedi nereye gitti diye.
Bak bak bak.
Bu kedi nereye gitti diye.
Bu yavruyu iki arada bir arada derede geziyor bu.
Uuu.
Herkes bunu arıyor.
<laughs> Duvara... Diş geçirmiyor bak. Isırır geçirmez diş. Bak ısırır diş geçirmiyor. Oynuyor.
Az bak, az bak, az bak, az bak, az bak. Oy.
Eee, çivi gibi dişleri çivi gibi.
Seni sevsinler. Oy.
Çivi gibi, çivi gibi.
Oy. Oynamayı çok seviyor. Özgür'ü görünce de koşup buraya geliyor. Bugün minnoşumuzun günü olsun, oldu mu? Şimdi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gel. Gel gel. Bir tek Özgür abinle mi koşuyorsun? Ha? Onu mu saydın? Ha? Ahi bak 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 nasıl koktu, bak bak. Ne oldu? Oy, sen sevilmek mi istiyorsun? Sen sevilmek mi istiyorsun Tombiş? Şu güzelliğe bakın, şu güzelliğe. Ne oldu? Ne oldu? Sen kaçıyor musun arada bir İlker abilerden buraya mı geliyorsun? Sen arada bir buraya gelmek mi istiyorsun? Ne oldu sana? Ay. Gerçekten sevilmek istiyor bak, her canlı gibi. Bunun da sevilmeye ihtiyacı var. Yerim ben seni, o bakışları severim ben senin. Sabah dövüşüyordunuz. Özgür abinle dövüşüyordunuz. Oy oy tamam tamam. Oo, çok tatlı ya, şu gözlere bakın, nazar değmesin sana. Sana nazar değmesin. Dediğim gibi bu ev kedisi ama kapıya koyulmuş. Daha nasıl aramasın bu şimdi? Bu şimdi sevgi aramasın mı ellerinde bakarken? Oy tamam, yatabilirsin. Yat çocuğum, tamam. Tamam gel tamam. Tamam. Tombiş. Hadi bakın şimdi. Az bakın, az bakın. Çok tatlısın ha sen. Sen çok tatlısın ha. Sen ne minnoşsun ha. Kuzucuk. Oy. Hmm. Gel, gel şöyle yapalım. Evet biz böyle. Gel. Gel bakalım. Gel. Gel. Ne oldu? Ay illa elimi arıyor. Allah'ım illa elimi arıyor. Ne oldu kız diyorum. Sen erkektin değil mi çocuğum? Tamam yatabilirsin. Rahatını bozdum. Geldi. Hoş geldin bacım.
Hoş bulduk bacım. Nasılsın bacım?
İyiyim. Sen nasılsın bakayım?
Nasıl olayım bacım?
Sen herifi demek gay Aha, geleyim mi?
Aa benim herifim ha yeni geliyor.
Aa geliyor ha.
Aha geliyor geliyor.
Yolda kimi gördü konuşuyor.
O şimdi
Aa geliyor.
Kimi gördü selam veriyor.
tanımadığı yok ama.
Senin yanında sürekli geliyor zaten o.
He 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 geli geli benim
Ee,
Aa yine
yanıma gel.
ben de
domates elinde geliyor ne o?
Dün geldi bir ara, bugün de geldiydi.
Hoş geldin.
hoş bulduk.
Gel enişte gel. Sen domates elinde geziyin ha.
He o
Gezi.
O laf ediyor da orada biriyle.
domates almış. Bana ki Bahtiyar'a gidelim. O kimi görse tanımadığı insan da laf ediyor.
Ben Bahtiyar'a gideyim dedi.
He laf ediyor. Doktora gitti İstanbul'a diyor.
He.
Bak.
Kimidi o Hamidiyeli?
Orada adam var, adam şeyin
Sabah Bahtiyar abi de buradaydı. Bir ara
kim?
He öyle mi?
geldi, bir çay içti gitti.
He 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 iyi.
Burada mıydı bu?
He he bugün bir uğradı gitti.
He.
Bugün sabahtan gelmiş ya.
He.
Bir çay içti, bir çay.
Hastaydı dün akşam da iyi olmuş.
Biz de oraya gitmeyi düşünüyorum ben de şimdi.
He he.
He.
Allah izin verirse oraya gideyim diye. Buna dedim sen de giderim diyeyim.
Ha, or bu gece orada mı?
Ama dairededir şimdi, ben daireye...
Can daireden çıkarıp esmer.
O telefon aç buraya gelsin. Arabası var altında.
Hayır şey yatmaya mı gideceksin?
Yok. Ya yat.
Sen yeni yılda burada değil misin?
Bu ne yapacağı belli değil.
Sen yeni yılda burada değil misin?
Ha bak.
Bu hiçbir şeye karar veremiyor.
Ha, veremiyor.
Kal Sen kalmayacak mıydın?
Bak veremiyor.
Ha.
Sen kalacaktın ha, ne oldu?
E kalıcı ben de gitmeyeyim mi ya? Ya buraya gelmişim diyorum, oraya da varsa gelin işte orada çok torunlar da var.
Bir gezmeye gidersiniz.
Ha, sen gitmesen ben giderim vallahi. Su koyun mezarıma diye, çayır çimen bağlasın diye.
Hmm.
Kocaman oradan nefes alamıyorum.
Bak.
Bizim kızı kurtaran doktor var İstanbul'da. Sana oraya götüreyim dayı dedim. Ona ben bir insanlık yapmak.
Tabii tanımadığı kişi ama doğru yani.
Ha. Ama
Ama yine
Aslında
alamıyorum.
destek
bunun yaptığı doğru ama biz belki cesaret edemiyoruz yapmaya.
Yok abi.
Ama yok şimdi bu neden o biliyor musun?
Yolda hiç tanımadığımıza.
O kalbinin kötü düşünmediğinden.
Canım Allah başka.
Yardım etmek istiyor güya.
Kız o çok dalga geçmek ister. Baktı ki hasta dalga geçemedi.
Şey dök.
Vazgeçmiştir. Olsun yine bir doktora götürür.
Bu da o dalga, insanlarla dalga geçmeyi seviyor.
<laughs> Yapacak bir şey yok yani.
Yok yok bu, bu dalga değil. Çünkü yok bak baktım
Ha, bu, bu seferki dalga olmayabilir işte. Ama başka bir, ha o hasta görünce üzüldün tamam.
hani ha, baktım
Ama sen insanlara hep merhaba dediğinde dalga geçmek istiyor.
o, o ayrı, havu doğru.
Ha o doğru
O
Ha,
bak.
takılmayı seviyor.
sanki her birine yirmi senelik
Ha
He he.
baba arkadaş yok ha.
ha ha ha. Ondan sonra kıs kıs gülüyor. <laughs> Öyle mutlu oluyor.
Ee, öyle. Şey ulan dedi homaç lan bu.
Gel Aziz abi gel.
Kız üşüdüm mü ben, ne yaptım? Soğuk
Dükkan
Ama sen
muydu?
Ben
ince giymişsin.
saati mi burası soğuk.
soğuk yok mu? Ben soğuk yok.
Allah Allah.
Selam, selamünaleyküm.
İçeri gelin.
Aleykümselam.
Melek çay alalım.
Getireyim.
He.
İçeri gelseydin sen.
Ben soğuk öyle iyi.
İyi Aziz abi sen anlat. Biraz da seninle sohbet edelim. Burada hep beraber oturuyoruz ne de olsa.
E sen sor, ben cevap vermeyeyim.
Değil mi? <laughs>
<laughs>
Sen sor ben cevap vereyim.
Oldu. Niye yaradı şimdi o zaman? Ben niye konuşayım?
Yalanlar.
Bedavadan.
Ben boş konuşmam, hep artistlikle konuşurum.
Kendi kendine konuşan delidirler.
İyi gerçekten konuş. Bence de öyle. <laughs> Aziz abi iyi ki
Biri
Vallahi
varsın.
Aziz,
İyi ki varsın.
iyiyim, iyiyim.
Aziz abi bir gün biri sana demiş ki oradan demiş bir demiş terlik atasım var onun kafasına.
Bir stand-up yapsın bu.
<laughs>
<laughs> Sen ne dedin de öyle de? Otelli hiç farkında.
O ilk zamanlardı senin ilk konuştuğun zaman.
Hiç farkında bile değilim ben.
Oradan bir tane terlik atasım var kafasına.
Hangisi acaba?
Sen demiştin, demiştin.
Ama çok yok. İzin He, değil mi?
<laughs> Çok sinirlenmiş benim için.
Ee,
Senin abran ne oldu böyle?
Ben öyle şeylere bakmayayım ya.
Yara mı oldu? Ne öyle?
o yarasına marasına beresine bakmaz.
Olabilir.
Hiçbir şey bakmıyor.
Bunun ne yaraları var içinde de bakmaz.
Ama maşallah maşallah maşallah.
<laughs>
Hep öyle ol sen.
Bunlar küçük şeyler ya.
Sen hep böyle ol.
Onlar geçecek.
Yok yok hep böyle kal. Aziz abi hiçbir şeye öyle takılmaz. Maşallah var.
Ya takılırsam
Kafayı takmaz o.
Takılmaz.
düşerim. Üstüm kirlenir. <laughs>
Yıkamaya adam yok.
Sen ne olacaksın böyle?
Ben profesör olacağım.
Sen büyüyünce ne olacaksın?
<laughs> Profesör.
Kızımı almaya gideyim. <laughs> Haydi gör.
Öyle.
Emine gitti.
Emre yeni gitti abi.
Almaya
En sonunda yengeye karne verecekler Allah izin verirse.
E, bence de ona veriyorlar zaten o karneyi. Çocuğu ne yapsın? Gidip hepsini gezdiriyor.
Vallahi iyiyim.
Anneanne olarak süper.
Her zaman iyiyim. Yüzden ne olmuş, gözler ne olmuş, ne olacak?
Allah daha da iyilik versin.
Yumruk atmışlar, şişmiş, bitti.
<laughs>
Ne olacak, kadın dövmüştür diyor.
İşte diyalize gireyim çıkayım. Hayat güzel.
Allah.
Arkadaşlara tavsiye ederim.
Hep böyle kalsın.
Güzel hayatı.
Neyi tavsiye? Ya güzel hayat.
Sen yine böyle kal, böyle kal.
<laughs> Güzel hayatı.
Hayatın iyi olsun.
Mutlu olmayı.
Hep böyle ol. Yeter ki sen hep böyle kal Aziz abi.
Mutlu olamazsanız markette satılık alabilirsiniz.
Sen. Abla sen havanda bir kaldır git. Şey yapacağım.
Mutluluk nereden satılıyor?
Havanın üstüne al.
He?
Markette var ha.
He. Hepsi böyle bir alayım. Sen bir şeyden satılandan alacak Allah izin
Mutluluk nereden satılıyor? Mutluluk nerede
Geçen
verirse.
satılıyor?
tele, dün telefon yaptırıyordum. Arızaya düşmüştü.
Hı.
Agam hoş geldin.
Hı.
Selam.
Aleykümselam. Abi de, abi de çocuk var mı diye.
Bak burada bayramımız da var.
Yok dedim. Hiç mi yok dedi.
He.
E çocuk var, varsa vardır, yoksa yoktur.
Hiç mi yok
Hiç mi yok?
Hiç mi yok?
derken
Var da dep
<laughs> Yarım çeyrek de mi yok?
acaba o ne demek istedi?
depoya koydum diyeyim çocukları.
<laughs> Sakladım da geldim diye tövbe.
Hiç mi yok?
Aziz abi sen maşallahın var.
Ben
Gerçekten öylesin ha.
ne gibi?
Ne gibi çocuktan.
Çocuklar şansı var.
Ya çocuk isteyene marketten alırım, ne olacak?
Ya ne olacak?
<laughs>
Çocuk da isteyen yok zaten. Senden hiç öyle bir beklenti yok.
İsteyenin yüzü kara, vermeyen Arap olsun.
<laughs> Hanım istemiyor zaten. <laughs> Sorun yok. Boş ver.
Ay istese bu saatten sonra çocuğu ne yapacak?
Sen böyle iyisin. Daha çocuğu ne yapacaksın? Doğru.
Kendini bakamıyor, çocuk ne bakacak?
<laughs> <laughs>
Çocuğa mı var?
Aziz abi şu muhabbete vurmayı çok seviyor.
Onu da Aziz abi bakıyor. <laughs>
Hep sen böyle kal. Sen her şeyi
İşte dün, dün telefon yaptırırken söyledim arkadaşlara da.
dedin mi?
Çocuk yok dedim. İyi ki yok dedim. Çok şükür dedim. Niye şükredin abi? Çocuksuz ev ailem oluyor.
Olsun, evde benim çocuğum varsın.
Öyle de oluyor ki dedim ya. Her şey
Ne olmuş?
Olsun. Eşin de çocuğun sayılır.
her şey Allah'tan.
Ya böyle demek de e, güzel bir şey.
Her şeyin sayılır.
Neden?
Güzel olmaz mı ya?
Çünkü kendine şey yapacaksın. Allah Rabbim vermediyse hamdolsun. Yani e, bir
Bir bildiği vardır diyorsun.
<laughs> Verdi de, verdi de.
bildiği vardır diyeceksin. Gene gene şey yapacaksın yani şükredeceksin. Sağlığına şükredeceksin.
Tabii. Ama şu var, eşi çünkü eşi hasta ki zaten olacak bir durum değil de biliyor.
Yuvana şükredeceksin. Kafayı taktığın zaman ne olacak?
Ama iyiler maşallah.
<clears throat> İlle de çocuk çocuk.
Ya ya şimdi çocuk doğursa hasta olacak.
Yolda görüyorum sizi, gayet iyi geziyorsunuz. O da doğru.
Hormonları gelişmemiş.
O da doğru. Kadın niye hasta olsun çocuk için? Boş ver.
Tabii.
Yok kaynanan bakacak. Kaynanan bakacaksa çocuğu ne yapayım ben?
O da doğru. Olmazdı.
Kendi gibi yapacak çocuk.
Aynen diyor.
<laughs> Aziz abinin standartı yalnız. Yalnız <laughs> biliyorsun dikkat et. <laughs> O yüzden iyisin orada.
Terlik gelecek. <laughs>
<laughs> Bak anne terliği gelecek oradan.
İşin, te, işin şakasını vuruyor da Aziz abiye bakmayın.
Yok kaynanacığım bana bir şey demez. Kaynanacığım beni çok sever. Bayılır bana. Bazen kolonya sıkıyor. Bayılır. <laughs> Şeye üç hafta üç hafta Ankara'da kaldık.
Ama Aziz abi gerçekten seviyor, bakmayın.
Savaş mı yaptık? <laughs> Dövüş mü yaptık bilemiyorum.
O sevgiden sevgiden. Başka şeyden değil bence.
Çok sevgi. Uş.
O büyük büyük.
Bayılıyor. Hele kayınpederciğim var ya, cüğüm diyeyim bak cüğüm.
Seni gördüğüne dayanamıyordu.
<laughs> Berat'ım var ya bana bayılıyor.
<laughs>
Ama gerçekten seni aslında bunlara bu çok iyi. Hepsine iyi. Gider gelir bayağı iyi yani. İyi bir damat. Öyle anlatayım ben sana.
Kim o?
Ya sen iyi damatsın da
Kim o, tanıyor musun? <laughs> Kim o diyor?
Ben mi?
Kim o?
şeylerini tanımam, kaynanan kaynatanı.
Tanıyor musun? O damadı tanırsın sen bence.
Adam kim o değil?
Sensin. Bu damat sensin bence.
Ben damat değilim.
Kim o?
Ben şeyim.
Oğlusun.
Oğluyum. Dış kapının dış mandalı.
Ben ozarıyım diyor ama biz kendimiz yok.
Ay beni güldürme. <laughs> Aziz abi sen ne olacaksın ya?
E, bu arada bizim İsmet hep kayboldu.
İsmet şeye gitti ama İsmet eniştem şu alışverişe gitti.
Dostlar, dostlar, dostlar dinlesinler. Herkese selamlar, saygılar.
Montunu da bana bıraktı.
Çok teşekkür ettik.
Hı.
İş.
Mutlu olmaya bakın, mutlu olmaya.
Bakın her şeyi tiye almak en güzeli işte bak. Az daha iyi bir olacaksın.
Hayatı tabii, tabii, tabii.
Biz olsak e, vur patlasın diyeceğim, ağlamaya fırsat buluruz.
Ben ağlamasını, ben ağlamasını,
Acaba orada bir şey ararız. Bizi eziklik, kendimizi nasıl ezebiliriz?
He.
ben ağlamasını unuttum.
Ama o tam tersi.
Ağlamak nasıl bir şey oluyor?
Ama hep böyle ol, sen hep böyle ol. Ben seni tanıdım tanıyalı böylesin.
Aynen böyle olur.
Allah sana sağlıklı uzun ömür versin.
Sana zaten hayat veren de bu.
İşte Allah
Serbest olmaz.
Diyalize gidiyorsun ama sana hayat veren şu durumun işte.
sağlıklı uzun ömür versin. Gerçekten.
Serbest olmaz.
İşte.
Sen diyorum ya Allah seni çok yaşatsın.
Amin.
Sen çok yaşa.
Amin.
Zaten iki yüz elliye kadar yolum var.
Canım o yaşa kadar kim yaşamış?
Sen o yaşa kadar kim yaşamışsa yaşa.
Sultan Süleyman yaşamış mı acaba?
Yani yaşamış mı?
Yok abi yok. üç yüz sene yaşamış yine ölmüyor.
Hani bir şarkısı var ya.
İnternette geçenlerde gördüm de en uzun yaşayan insan bin yaşına kadar yaşamış ama bir saçmadır o.
Eski, o bir yok eskiden yaşam varmış. Çok eskiden.
Şimdi yaşam, şimdi yaşam var.
Şimdi daha gittikçe azalıyor. Şimdi
Şimdi yaşam var.
Onu ben de duydum ama.
yaşam var ama gittikçe yaşlar düşüyor. Gittikçe her şey değişiyor, daha farklılaşıyor.
Evet.
Yediklerimiz, içtiklerimiz hepsine amin.
Allah hepimize sağlıklı ömür versin. Kimse ne
Hep forum soruyor
Aa
zaman öleceğini
yani.
baksana bizim İsmet unutuldu.
bilemez.
<laughs>
<laughs>
Aa, milletin arasına karıştı, unutuldu.
O gitmiş geri almışlar lan.
<laughs>
Nereye gitti şimdi? O kayıplara gitti.
Ha gidiyor gidiyor.
Daha gidiyor oraya yukarı bak.
Gidiyor gidiyor şimdi gidiyor.
Esti gene gidiyor.
Ha gidiyor bak.
Aa, o gider gider.
Aa dur dur bir şey daha.
O montunu da unuttu ha burada.
Ama şeye doğru gidiyor, oraya doğru gidiyor. Onu unutmuş olamaz değil mi?
Gelecek gelecek.
<laughs> Yani.
O elindeki montu da
Geleceğim dedi ya.
O bir şey alacak herhalde.
unutmuştur o.
Geleceğim dedi ya.
Bir şey alacak herhalde çünkü bakkala mı yöneldi?
Bahtiyar'a bir şeyler, bir şeyler alacaktı.
Alacak da tek gitti ya.
Bahtiyar'la gitti oraya kadar.
Bak babana söylüyor, bak bu ne var.
Aa, buradan şimdi tek döndü.
Bilmeyeyim nereye gitti anneciğim.
Diyeceğim ki hani sigara iste anlayacağım da sigara da içmeyin.
Annem benim. Hoş bulduk annem, kurban olayım.
Neyse olsun eniştem
Annem annem.
İşte öyle.
iyi yazsın.
Ben de seni çok seviyorum anacığım.
Hayat güzel.
Ne güzel işte bak ablam da öyle tiye
Yaşamak güzel.
Çok seviyorum.
Aa.
alarak beraber yaşıyorlar. Tiye almazsa hiçbir şeyi yaşayamazsın.
T, T ne?
Ben
Boru sesi T,
Her şeyi
<laughs> bu
ta.
sen bir çal.
sesi değil.
Ona göre değil esprisine vurarak olayı yürütüyorlar.
Yani takmıyorum ya, takmıyorum. Çok da takmıyorum derken bana yapılanı takayım da bazı şeylerini takmıyorum.
Bak benim anacığım da tepelerde kaldı. Anacığım içeri kaçtı. En güzeli boş ver.
Zaten her şeyi takarsan yaşam anlamı kalmıyor.
Yaşayamazsın ki.
Takmayacaksın.
Bazen de çatlı insan ya.
Yaşam bitiyor.
Sabır taşı olsa çatlı var.
İnsan çatlıyor.
Az.
Ben
Takmayacaksın ha.
Sen insan olmadığın için mi çatlı?
teşekkür ederim.
Ya bana onu dedirtiyorsun işte.
<laughs>
Ha işte.
Bak bana dedirtiyor.
Aynısını yapıyor, herkesi yapıyor.
Yok teşekkür ederim.
Bak.
O senin kendi güzelliğin.
Tek sana yapmıyor. O tek o tek sana uygulamıyor onu.
<laughs> Ya.
Gelene gidenin hepsini uyguluyor onu.
Onu mu uyguluyor? Beni şeye düşürdü ya Tonga'ya.
Aynen. <laughs>
O senin kendi güzelliğin.
<laughs>
Buna bir kötü laf söyle, o senin kendi eşekliğindir veya senin şeyliğin.
<laughs> Ya estağfurullah.
<laughs> Senin o değil.
Estağfurullah canım benim.
O, o senin kötü düşüncen değil, olaydan en güzeli böyle ol.
Estağfurullah. Ha bu da geldi.
Öyle öyle.
Efendim, efendim.
Önemli olan sohbet.
Anam Fenerbahçe'den bahsediyor bana.
Evet evet.
Ha geliyor buradan nereden?
Efendim.
Nereden gelirse böyle geliyor.
Aha eniştem mi geliyor?
He.
Geleceğim demişti biraz önce.
Önemli olan mutluluk.
Aa, oraya doğru gitmiş,
Yapacak bir şey yok.
Ay,
oradan geliyor.
Sağlıklı olsun.
herkese sağlıklı
Yolu kaybetmiş galiba,
Yeni
günler,
geliyor.
yılında, ay yeni yıl yarın.
saygılar, sevgiler. Yeni yılınız
Şimdiden
Öyle.
şimdiden kutlu olsun.
evet.
İnşallah hepiniz gönlünüze göre yaşayın.
Amin. Amin. Allah razı olsun.
Allah Allah razı olsun.
Telefon burada mı kaldı?
İsmet, ya telefonu ya.
Sağ ol, sağ ol, var ol.
Annem de tepelerde kaldı.
İsmet sen nereye doğru gidiyordun az önce?
Ben sana orada da kayıt ettirdim de, telefon açacaktım sana.
Hani telefonun nerede?
Acaba dedim ben şeyi mi unuttu sandım ben.
Ben telefon
Adresimi unuttu. Ne yaptı eniştem dedim.
Sen diyorum şarjda şarjda.
O benim
Şarja koyacaksın şarja.
Anne sen ne yapıyorsun yavrum?
şarja koyuldu, şarja içeriye.
Şarjda telefon.
Ulan he ya benim kafam ya.
Ben anacığımı alayım. <laughs>
Fazla koyduk ya. Orada aslında işi kayıt ettirdim.
İyi.
Sen dün akşam yanından ne zamansa çıkıyor, sen bana gel dedin ha.
Anne soğuk yavrum, çok kalma orada. Ben bugün bayağı dondum, üşüdüm. Hasta olma yavrum.
Haşim'i seyret. Ya iki kişi daha var, onlar seyredeceğim. Saat telefon açtıracağım.
Tamam.
Giderim şimdi bu değil.
Teşekkür ederim.
Seni izlemeyen yok enişte. Sen hiç merak etme. Herkes seni izliyor. Ve seviyorlar de emin ol.
Hani Mina
Seviyorlar.
Ha.
Benim kalbim temizdir.
Buna
Paspas.
Ama sizin ikinizin bir
oturayım abi ne yapayım?
markette misiniz?
diyaloğunu seviyorlar.
Ha ha ha. Bana diyorlar ki,
Cigara abi.
Siz espriyle
işte diyorlar, e, birbirimize lava görüyorlar. Beni ona onu bağ.
Reva, reva görüyorlarmış.
tabii ki
WhatsApp'ta
Soğuk soğuk.
reva
yazdım da okudunuz mu?
Neyse yine neyse.
yani ikinizi birbirinize yakıştırıyorlar.
Reva mı görüyorlar?
Öyle anlatayım.
Ha onu diyecekti, diyemedi işte.
He, olsun olsun.
Birbirimize
Reva görmek daha iyi.
Lafı bulamadı.
birbirimize reva görüyorlar bize.
Bulamadı, bulamadı.
Sen müsait olunca.
Revası.
Biz ne o?
Bizi birbirimize reva görüyorlar.
<laughs>
Ha, iyi.
Aynen.
Biz ne diyor?
Yine espri bak burada, burada bomba gibi yalnız.
Öyle neydi valla?
Burada olmanızı isterdim. Burası bugün Aziz abi, Aziz abi hepsi patlattı durumu.
Adamlar bizi seyrediyor burada aslında.
Siz aynı masalaşsınız yani.
He.
Çaplakın orada.
He.
Nalça sordum lan nalça.
Evet arkadaşlar, bugün böyle muhabbetlerle kapatalım.
Değil zaten. Onun zamanı asıl dediyse sadece asılmış oldu.
Güzel bir gün oldu. Espriler havada uçtu. <laughs> Aziz abi buraya kadar kaçtı tabii, yan tarafıma kadar geçti.
Şimdi asıl olan asıl olan şey kireç atılmak.
Az daha giderse şeye kadar geçecek. Daha giderse şuraya giriş yapacak. Masayı sandalyesini de almış gelmiş. Evet arkadaşlar, ben size burada veda edeyim. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız. İyi ki yanımızdasınız. Ee, bu arada tabii yine de ablamla falan şey yapılırken yorumlar ne olursunuz kırıcı olmasın.
Bekliyor, bekliyor. Yalvaracak Yapma, yapma, ben yalvaracağım.
Yani kimse arada kalmak istemiyorum. Benim yüzümden ne kimse zan altında kalsın istiyorum.
Bahtiyar bizi götürecek öbür gün.
Çektiğim hiçbir şeyde sorun yaşamasınlar istiyorum.
Sen de Mayıs ayında geleceğim. Mayıs ayında geleceğim. Allah izin kiraz toplayacağım.
Sizleri çok seviyorum.
Oğullarıyla, yiyen torunlarıyla beraber.
Allah'a emanet olun. Öpüyorum sizleri. Görüşmek üzere inşallah.
Ee, otuz beş kiraz ağacı var.
Akşama diyorum hep çekerim ikinci video diyorum ama atamıyorum genelde.
Yazın, yazın.
Olursa da bir sürpriz olur. Görüşmek üzere.